Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. NATO'dan İsveç ve Finlandiya açıklaması. Artık zamanı geldi. Son dönemde İsveç'te yaşanan Türkiye ve İslam karşıtı gösteriler Ankara-Stockholm hattında tansiyonu yükseltirken bugün NATO'dan dikkat çekici bir açıklama geldi. İsveç'in NATO üyeliğine sıcak bakılmadığını daha önce de açıklayan Ankara, Finlandiya'nın NATO üyeliğine ise daha ılımlı yaklaşıldığını duyurmuştu. Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısının gölgesinde Finlandiya'nın tek başına üye olması da gündeme gelirken bugün NATO Genel Sekreter Yardımcısı Mircea Geoana bir açıklama yaptı. İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya dahil olmasının zamanı geldi ifadelerini kullanan Geoana, iki kuzey ülkesinin güvenliği tehdit edilirken NATO'nun harekete geçmemesi kabul edilemez yorumunu yaptı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.